وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ.
Ve öyle bir günden korunun ki hiç kimse o günde başka bir kimseye hiçbir fayda veremez, kimseden şefaat kabul edilmez ve kimseden fidye de alınmaz. Onlara yardım da edilmez. Ve öyle bir günden korunun ki o günde hiç kimse, isterse peygamberler ve salihler gibi şerefli kimseler olsunlar, başka bir kimseye, isterse bu yakın akrabalarından olsun, hiçbir ne küçük ne büyük fayda veremez. İnsana o gün ancak dünyada iken yaptığı amelin faydası olacaktır. Kimseden şefaat de kabul edilmez. Allah'ın kendisine şefaat edilecek olan hakkında izni ve rızası olmaksızın kimse kimseye şefaat edemeyecektir. Allah ise ancak rızası talep edilerek yapılan ve peygamberin gösterdiği yola ve sünnete uygun olan amelden razı olur. Kimseden fidye de alınmaz. Eğer bütün yeryüzündekiler bir o kadarı da beraber zulmedenlerin olsa, kıyamet gününde Allah'ın azabından kurtulmak için mutlaka onu feda ederlerdi. Ama bu onlardan kabul olunmayacaktır. Onlara yardım da edilmez. Yani hoşlarına gitmeyen durumdan kurtarılmazlar. Böylelikle bu buyruklarda Yüce Allah kıyamet günü yaratılmışlardan yararlanmanın hiçbir şekilde söz konusu olamayacağını ortaya koymaktadır. Şöyle ki hiç kimse o günde başka bir kimseye hiçbir fayda veremez. Buyruğu fayda sağlama hakkındadır. Onlara yardım da edilmez. Buyruğu ise zararları bertaraf etmek hakkındadır. Burada fayda verecek olanın fayda sağlama konusunda müstakil olduğu konulardaki fayda sağlama nefyedilmektedir. Kimseden şefaat kabul edilmez ve kimseden fidye de alınmaz. Bu ise kişinin fayda imkanı bulunan kimselerden talepte bulunarak bir fayda görmesinin söz konusu olmayacağını ifade etmektedir. Gerek bir karşılıkla fidye gibi, gerekse karşılıksız olarak şefaat gibi hiçbir şeyin faydası olmayacaktır. Bu da kulun kalbinin yaratılmışlara duyduğu güven bağının kesilmesini gerektirmektedir. Çünkü kul artık yaratılmışların zerre ağırlığı kadar kendisine bir fayda sağlama imkanına sahip olmadığını bilmektedir. Buna karşılık kul kalbini her türlü menfaati sağlayan ve her türlü zararı önleyen Allah'a bağlamalıdır. Yalnızca ona hiçbir ortak koşmaksızın ibadet etmeli ve ona ibadet etmek için ondan yardım istemelidir.